Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Şimdi bu videomda arkadaşlar böyle bakın. Hep bunlar yazma oyalarından kalan iplerim. Daha sonra çok eskilerden kalan ipler de var böyle. Bunları annemden getirmiştim. Ebruli olanlar bakın. Şöyle. Şurada ebruli. Şunlar şöyle pembe, kırmızı. Şimdi şunlar da benim yine yazma oyalarımdan kalan, kurdele oyalarından kalan iplerim. Bunları hep birlikte değerlendireceğiz. Şimdi hangi renk yapsam diye düşünüyorum. Güzel bir çiçek modelimiz olacak. Önce yeşil yapacağız. Şöyle 3 kat yeşil yapacağım. Ve daha sonra rengini de şöyle pembe beyaz yapabilirim. Şöyle kullansam mı acaba veya daha değişik açık. Şöyle şundan kullanmak istiyorum. Şundan kullanayım. Daha sonra şu da olabilir. Evet. Şu da var. Şundan da var. Bakalım. Başlayalım. Şimdi şunları kaldıracağım. Şimdi yeşilimiz hazır. Yeşil yani 3 ton olarak kullanacağız. Yeşille başlayacağız. Böyle renkli iple devam edeceğiz. Daha sonra uç kısmına yine güzel bir renk gideceğiz. Bakalım beraber yapalım nasıl bir şey olacak. Şimdi ben iplerimi ayarlayayım arkadaşlar. Şöyle şu renkleri yapmaya karar verdim. 3 kat yapacağım. Evet. Bunlar şöyle bir kenarda duracak. Şimdi yeşillerimi alıyorum. Şöyle dursun iplerimiz de. Şöyle 3 kat yeşil yapıyorum. Yani ipleri, elinizde kalan ipleri değerlendirmek için çok güzel bir fikir oldu arkadaşlar. Ben de seviyorum böyle şeyleri gerçekten. Hani kullanılmayan, insan kıyamaz, atmaya da kıyamıyorsun. Elde kalan şeyleri değerlendirmek için çok güzel bir fikir bence. Şimdi 3 kat yeşilimizi yaptık ve şu birazcık ip bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz uzun başlarken şöyle biraz ip bırakıyorum. Şimdi başlıyoruz. 5-6 tane zincir çekeceğim.
Şimdi dönüyorum. Başlangıç olan zincirime batıyorum. Kapatıyorum. Evet. Şimdi sık iğne dolduruyorum. Biraz dikkatli yapmak gerekiyor. Çünkü 3 kat olduğu için biraz yavaş yaparsanız daha iyi olur. Şimdi sık iğne dolduruyorum. Yani böyle artan ipleri değerlendirmek için hani güzel bir fikir yani. O yüzden sizlerle paylaşayım dedim. Bu modeli ben hani yıllar önce yapmıştım arkadaşlar. Böyle eskiden işte buzdolabı süsü yapardık. Böyle çeşitli yerlere mesela perde süsü yapabilirsiniz. Çok güzel olur yani böyle buzdolabı süsü olarak yapıyorduk. Çanta süsü, anahtarlık, her yerde kullanabileceğiniz dekoratif hani çiçek olarak böyle yapabilirsiniz. Şimdi şöyle doldurdum. 1, şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane olmuş. 11, 12. de kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar sık iğne sürekli üzerine almadan şöyle sık iğne batıyorum. İpin katına dikkat ederek şöyle üzerine almadan sürekli batıyorum. Arttırmadan, eksiltmeden batıyorum ve çiçeğimizin yeşil sapını yapacağız. Ben bir tane yaptım. Çok güzel oldu. Ebru'den yaptım. Şimdi bunu sizle paylaşıyorum. Onu da göstereceğim bitince.
Şöyle silindir halini alıyor. Hem şuradan tutup işlemesi de güzel oluyor. Şöyle örmesi. Katlarına dikkat ederek dış tarafına çevirelim şöyle. Dış tarafından örelim. Heh. Şöyle yapacağız. Şöyle. Tamamen devam ediyorum böyle. Şunu içten çıkartıyorum.
Birkaç santim olana kadar şöyle devam edeceğiz. Sık iğnemizi sürekli böyle döneceğiz. Şimdi şöyle yaptım arkadaşlar. Çiçeğimizin sapı olacak ve yeşili kesiyorum artık, yeşil ipimizi. Şimdi renkli ipe geçiyoruz. Şöyle 3 tane renk ayarladım. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. İstediğiniz büyüklükte, küçüklükte yapabilirsiniz. Evet, şimdi pembemizi bağlayalım. Ne zamandır aklımdaydı. Böyle sizlerle paylaşayım bunu diye. Evet, burayı kesip yakacağız. Yakmazsak açılır. Şimdi böyle dursun, sonra arasına alacağım.
Siz daha farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Değişik modeller hani değiştirebilirsiniz yani. Şimdi yeşilimiz bitti. Pembemize başlıyoruz. Bir, iki zincir çektim. Ve her yuvaya, her boşluğa, sık iğnelerimizin boşluğuna üçer defa dolgu yapıyoruz. Üzerine alıyorum ve iki defa da çekiyorum. Üzerine alıyorum. İkinci boşluğuma batıyorum şöyle. İki defa da çekiyorum. Trabzan yapıyoruz. Üzerine alıyorum. Sürekli boşluklara batıyorum. Şöyle bakıyoruz. Şimdi yine önündeki boşluğa batıyorum. Dikkatli yapmak gerekiyor. Katlı olduğu için katı ayrılıp takılabiliyor tığa. Ne dedik? Her boşluğa üçer defa üçlü trabzan yapıyoruz. Sıra sonuna kadar geliyoruz.
Rengimiz de güzel oldu. Pembe. Şimdi birleştiriyorum. Şöyle çekip kapatıyorum. Bakın şöyle. Şimdi iki sıra daha aynı yuvaya, trabzanımızın şu boşluklarına üçer tane trabzan yapacağım. Üçlü trabzan yapacağım. Her boşluğa 3 tane trabzan yapacağım. İki sıra böyle tekrar, şimdi iki sıra daha öyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben öreyim. Evet, şimdi arkadaşlar ben ikinci sırasında bitirdim bakın. Şöyle. Pembe de çok tatlı oldu. Burada arkadaşlar hani püf noktası bunun böyle kıvır kıvır olması. Şimdi üçüncü sırayı da arttıracağım. Dördüncü sırayı da arttıracağım. Şimdi üçüncü sırayı da aynı noktaya, trabzanın üzerine yine 3 defa batacağım. Hani o kıvrımlara bakarak yani dördüncü sırayı 2 de batabilirsiniz. Ya ona göre bakacağım arkadaşlar. Yani önemli olan kıvrım kıvrım olması böyle. Çok da tatlı oluyor. Rengi çok tatlı oldu. Evet, şöyle geldim, kapatıyorum. Sıra sonuna geldim.
Çekiyorum. Şimdi 2 zincir çektim ve aynı noktaya hemen dibine batıyorum. 3 tane, 3 defa batıyorum, yani üzerine alıyorum. 2 defa da çekiyorum. Evet, her trabzanın başına 3'er defa batıyoruz ve üçüncü sırayı da öyle tamamlamış olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi son sırasına geldim. Birleştiriyorum ve kaç sıra yaptım? 4 sıra yaptım. 4 sıra aynı boşluğa 3 defa trabzan yaptım. 3 tane. Şimdi bu birleştirdiğim kesiyorum ipimi. Şimdi aslında bir tanesini kesmesem olacaktı. Ama neyse, şu açık pembeleri çıkartıyorum. Şuradan şu iki kırmızı, pembemsi kırmızı, bir tane de koyu kırmızı. Böyle bunları en üstüne sık iğne gideceğim. Bunu bağlayayım ben bir güzel. Evet arkadaşlar, şimdi 4 sıra 4 sıra yaptım. Aynı noktaya 3 defa batarak aynı yuvalara, yani trabzanın üstlerine böyle batarak 4 sıra yaptım. 4 sıra yaptım. Şimdi en son sırasına geldim. Ve pembe ipimin yanına şöyle bir kırmızı ekledim. 2 tane şöyle iki rengi birleştirdim. Şimdi sık iğne gidiyorum son sırasını.
Üzerine batmadan, yani üzerine almadan, tığımızın üzerine şöyle almadan sık iğne yapıyorum son sırasını. Pembe de yapabilirdim. Hani istediğiniz renk yapabilirsiniz. İçinde kırmızı olduğu için ben böyle kenarını en son sırasını kırmızı yapmak istedim. Pembe de yapabilirsiniz. Hangi renk yapıyorsanız ona uygun, içinden ona uygun bir renk yapabilirsiniz son sırasını. Üzerine almadan sıra sonuna kadar tamamlayacağım. Öreceğim. Bakın kıvır kıvır oldu. Çok güzel. Şimdi sıra sonuna kadar sık iğnemi yapacağım. Şuraya kadar şöyle geleceğim. Etrafını dolanacağım. Bakın. Kenarını pembe de yapabilirsiniz. O zaman da çok hoş olur. Çok içindeki pembeden harika olur. Siz sevdiğiniz renkleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Bir tane daha yapmıştım. Sizlere böyle hani göstermek için değişiklik olsun diye. Bunu da yine böyle yeşilli, morlu böyle bir ipti. Böyle bakın şuralarından. Bakın. Gayet hoş oldu.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi çanta süsü yapabilirsiniz. Diğer kalın iplerden örüp kırlent kenarlarını, köşelerine püskül takılıyor ya, onlardan yapılabilir. Çok çeşitli şeyler yapılabilir böyle. Benim yine aklımda var bazı şeyler. Bakalım yapabilirsek inşallah. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.